Temiz kalbiydi. Ve kalbinde bir melodi vardı. Gelin birazsa kuzuya kurak verelim.
Herkes Sami aç mısın?
Ben yok patron, aç
Tamam, screen çalış o zaman. Hadi şu kütükler kütük kütük.
Ya yapıyorum ya burada. Sen ne
Hani ne yapıyorsun? Oğlum ben evi düzenliyorum. Kardeşim bak ben oba başıyım.
Bir dakika, Şu an seni gerçekten Yemin ediyorum dinlemiyorum.
Çalış. Sami!
Bir dakika.
<laughs> Pardon pardon pardon. Gelişini vurdum.
Uh.
Dur. Elleme, ürkütme ürkütme. Ürkütme. Amını siktiğim. Bir saniye ben şu geyiğin bir amına koyayım. Bir saniye elleme o geyiği.
Sen onu tuttur.
Koş.
Bu gey mi? Yanıyorsun.
Uy.
Yanıyorum. Kanka bunu ateşin üstüne tut lan.
Şey. This is mechanic bro. Tamam, Okey.
Doğru kanka.
Ah kuş. Pardon pardon pardon. <laughs> Kütükler gelsin arkadaşlar.
Emredersiniz efendim. Sami sen sus bitch.
Nasıl yapacağız?
Rauf abi yağmur da yağmadı ki ya. Şey I'ya bas yok mu kola?
Abi.
Ha, soda pardon.
Dur lan masaüstü bir şey kaldı mı? Biz hiçbir şeye bakmadık ne zamandır ya. Bu ne? Meme yazıyor burada.
Meme yazıyor orada.
Yok lan bu Anlos'un memesi. <laughs> Anlos'un memesi.
Söylediğim bayağı iyi oldu.
Ya Cantu'nun memesi derken kafa karıştı. Tak bakayım lan webcam'i. Göbeği de sakla. Telefona oturmuşsun farkında mısın? Alev gibi telefon.
Babam kafama mı vurdu? Herkes annesinden kulaklığı alsın. Sen sadece babana versene kulaklığı. Kulaklıkları alın geriye. Sen sadece babana versene kulaklığı. Şşş. Amcık ne vuruyorsun çocuğa? <laughs> Canımı sıkma ha.
Ne oldu? <laughs> Ulan sen nereden anladın benim olduğumu? Ulan piçe bak ya. Ulan bu EBA canavarı işte bunlar. Bak bunlar EBA canavarı bunlar. Bunlar bu kadar böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum böyle bir şey ben hayatımda ilk defa gördüm.
Ya bugün kod oynayacaktık, evet bugün kod oynayacaktık. Kaptan Price aradı. Dedi ki kardeşim Frankfurt'a bir mal gidecek, bir şunu bir halledebilir misin dedi. Tabii abi dedim, ne yapalım adamın şimdi koskoca Kaptan Price'ı ters mi çevirelim yani?
Ya hocam güzel oyun.
Eyvallah bro, senden güzel olmasın.
Oy sikeyim mi seni bugün?
Of of of.
Baksana oğlum, bu araba suda ne kadar daha hızlı gidiyor. Ya arabayı översem bir daha ben var ya. Ağzımı açarsam bir daha.
Salak. Ali yok. Ananı sikeyim. bir elli altı diğer boyutlarda gözükmüyormuş.
Öldü. Arkanda adam orada bu adam var.
Pardon, pardon. Pardon pardon yanlış bilgi kanka.
Neyse chat benden daha kötüleri de var oğlum, baksana Reis bir vurmuş. Backside backside backside. Bana avcı derler. Boom. kırk yıllık alkolüyüm, bunlar neyin kafasını yaşıyor? <laughs> Ne? V J geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Ananı amına koyacağım şimdi ya.
Ne ya?
Aldım ne? Yakıt.
Ay yakın bu, yakın. Yakın bu, nerede bu?
Aa! Aa! Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Oo! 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 Beni aldı, beni götürüyor, götürüyor beni. Gözde'yi aldı herhalde. Aldı mı Gözde seni?
Hayır almadı. Şu arkamı dönemiyorum.
Bir gün çocuğum böyle bir tane diş hekimi doktorların odasına girdi, böyle aldı fırlattı şeyi. Eldiveni fırlattı. Ya yeter dedi, anasını amını s**eyim falan. Küfrediyor adam böyle, doktor odasındayız. Ben mal oldum böyle, küçücük çocuğum. Babam ne oldu dedi. Ya dedi adam diş hekimine gelmiş, sırada bekliyor. Sırada beklerken simit yemiş diyor ya. Adama dolgu yapacağım, ağzının içindeki susam tanelerini temizledik amına koyayım diyor. Yani bu kadar eşek insanlarla muhatap oluyorsunuz ya. Eşek la bu yani, eşeğe desen doktora gideceksin. Ağzına bir su atar çalkalar da tükürür yani.
İsmimi niye beğenmediniz beyler? İsmim gayet iyi amına koyayım. Aa yavaş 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 aa.
Çok geç anladım. Abi bacağına adım yazar mısın? Kime yazarım senin adını? Hoşuna giderse. İsim uzunsa yazar.
Like a boss. Oh yes, I...
yirmi iki yedi lan.
Atamadım lan.
Hadi biraz hareket.
Close close close. Ne olur kör etme beni. Ne olur ne olur. Allah kahretsin bu karakteri ya. Yeter, bıktım ya. Vallahi bıktım, billahi bıktım ya. Piu kör oldu. Piu kör oldu. Ananın a**ı oldu ya. Vallahi bıktım ya.
Kelebek camı olduğu için sadece eğer rakibinizi arabada vurmak istiyorsanız sadece Ee, arkadaşlar bu arabayla sakın yan koltuğa geçmeyin. Ee, arabam yandı videomuzla karşınızdaydım.
Aa mantar var. Ananı sikeyim, zehirlendim. Yemeyin mantar. Allah! Sami saldırı altındayım.
Ama yani dur lan ay. Sil, Sileceğim de.
Abi. Abi.
Bu nerede gözüküyor şu an?
Abi her yerde. Şimdi
Sildim.
Arkadaşlar şu an çok Tehlikeli yerlerde.
sildim oğlum, bir şey yok. Koysana bir eski yerine bunu.
Eski yeri dediğim monitör müsün? Abi kendimi yarak gibi hissettim.
Kendimi yarak gibi hissettim ne demek ya? Kim yazdı onu?
Kanatları var, iğnesi var. Dedim ki Mert sen burada yatamazsın kardeşim.
Ya aa çıkmıyor.
Kamerayı sil ne demek ya?
Şey nerede? Araba nerede araba?
Araba, burada.
Araba Gelecek şimdi yukarıda evin orada.
Hadi çağır götür bizi.
Nasıl hoşuna gitti?
Kaç gerekiyor bu?
He?
Neredesin?
seksen dokuz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Beni de tribe
Ormana niye bu kadar uzağa yaptık biz G B'yi?
oğlum
Evet Çağrı niye bu kadar uzak seçtin?
Ne bileyim Ne bileyim ya.
Sevişiyorlar orada ya.
Acaba başlarına ne gelecekti? Birlikte bugün onların hikayesini dinleyeceğiz. Dostluk göreceğiz.
Aliko!